Kaya kaya kalk. Üçte de kay kanka, üçte de kay. Oğlum çekice girecek. Driftimiz yanımızda geliyor. Helal olsun. Ananı avradı. <laughs> HBE Motovlog'dan hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane Duke 250'miz, R25'imiz, MT25'imiz ve Drift 125'imiz var. Arkadaşlar bugün, oğlum şunu şuradan bir alalım. <laughs> Arkadaşlar bugün şimdi açı nasıl bilmiyorum, ayarladım ama açıyı da kontrol edelim. Tamam, açımız güzel büyük ihtimalle şu an. Yani inşallah. <laughs> İnşallah maşallah kaydıysak, kaldıysak yandık. Şöyle bir lastiklerimiz soğuk gençler. Şu an biraz lastik ısıtalım, hemen basıp gitmeyelim. Bir tane koyayım mı Ro? Hayırlı olsun kardeşim. Arkadaşlar Mert de GoPro aldı bu arada. Belki YouTube kanalı açar, belki açmaz. Bilmiyorum ama aldı. Niye aldı ben de bilmiyorum. Ya öyle kendini çekecek ya da YouTube videoları çekecek. O şekil. Şimdi saplayacağım onlara da. Daha değil. Ne yapıyorsun kanka, teker mi deniyorsun? Dudi daha da. <laughs> Az önce Instagram'a hikaye attım o şarkıyla. O yüzden dilimde kaldı. Instagram HBE Motovlog gençler. Siz de takip etmeyi unutmayın. Yandı. Dudi daha da. Abi çık dilimden be. Çık lütfen çık. Oğlum benzin ışığımız yine yandı. Mükemmel ya. Şöyle biraz zikzak çize çize gidelim de lastiklerimiz ısınsın. Ama onlara dikkat edelim arkamızda. Hani sıkıntı çıkmasın, çarpmayalım yani. O şekil. Ama zikzak çizdiğimde acaba mikrofonda sıkıntı oluyor mudur? Ötme falan. Hala mikrofonum gelmedi arkadaşlar. Aldığım kargo şirketini söylemeyeceğim ama pişmanlıkmış, onu anladım yani. Bir daha oradan almam yani büyük ihtimalle bir şey. Bir de ben arka arkaya çok video çektim. Ondan da olabilir gelmeme sebebi. Onlar nerede kaldı? Geçsinler beni. Geç kanka geç. Dudi daha da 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 da. Hadi. <laughs> Mert nasıl yatıyorsun kanka? Ben böyle size şarkı söyleye söyle video çekeceğim ya bugün işte. Burası burası burası.
Saplanmak isteyen bir Peugeot var aslında şu an ama saplamayacağım. Çünkü EDS var. EDS motor okuyor mu okumuyor mu hala bilmiyorum. Çok şükür ki ceza yemedim daha. Ama bazıları diyor ki kanka okuyor, bizim arkadaş ceza yedi diyor. Bazıları diyor yok kanka okumuyor, bas git diyor. Biz 200 yapıyoruz falan diyor. Anlamadım ben de. Ama sıkıntı yok. EDS kısımlarında yavaş gidiveririz ya, olur biter. Kaskım çok fazla rüzgar alıyor. Denizli'de hava hala aşırı rüzgarlı. Şöyle ayarlayalım kaskımızı. Şurada biraz yavaş gidelim, sonra tekrar akarız. Bu arkadaşımızla da az önce petrolde tanıştık. Motorları yıkarken. Biz gazlayacaktık işte. O da geleyim mi dedi. Biz de gel kardeşim dedik. Yani böyle beni görüp yanıma gelenler oluyor bazen hatta. HBE Motovlog değil mi abi diye. Denizli'de şu an 1000 abone olmama rağmen çok değişik bir şekilde tanınıyorum. Ben de anlamadım. <laughs> Ama güzel bir şey. Hoşuma gidiyor. Böyle yanıma gelen birkaç kişi daha oldu daha önce. Ama onlarla gazlamadık. Onlarla böyle sohbet falan ettik. O kadar. Ama gelirseniz sizle de gazlarız gençler. Bu arkadaşımız beni tanımıyormuş ama. Bu arkadaşımız öyle hani gazlayalım mı birlikte diye gelmiş. Sağ olsun. O şekil. Çok da boş yapmayayım da şuraya çıkıp bir gazlayalım ya. Sadece gazlamak istiyorum artık. Benzinim yok. Hop kay kay kanka kay. Onları bekleyeyim biraz. Sonra ana yola çıkınca hep beraber basalım. Buradan trafiğe bir katılalım. Geçin kanka. Mert sen de geç. Sonra hepinizi tokatlayayım. Deli lan bu. <laughs> Aynamı kontrol ederek geçtim. Sonra abi oradan oraya nasıl geçiyorsun demeyin, laf etmeyin. <laughs> Aynalarımı kontrol ettim. <laughs> Aynasını alıyordum. <laughs> Yanlış alıyordum bu arada. Aynayı almak için vurmadım. Öylesine vurdum ama aynayı alıyordum. Hızımı ayarlayamadım. Oğlum çekiciye girecek. Aynen gidiyordu değil mi? Senin yüzünden istop ettirdim lan. Aynasını alıyordum, gördün mü? Aynasını alıyordum, gördün mü? Niye korktun oğlum? Ben senin götüne vuracaktım ayağa kalksan, ayakta değildin. Yandı ışık. Kaya kaya kalkın. Üçte de kay kanka, üçte de kay. Üçte de kay. <laughs> Oğlum polis miymiş lan o diyecektim, değilmiş.
Onlar oradan gidiyorsa ben buradan gidiyorum. Farkımız olsun, HBE farkı. Kayarak geçtik buraya. Oğlum burası nasıl kayıyor ya? Hala kayıyor. Lastik hiç mi tutmaz ya? <laughs> Lastik sen nasıl lastik oldun ya? Yavaşlayalım biraz. Onları trafikte deldik. Şöyle sollayalım, sonra bir daha yapmayalım. Sonra biraz sakinleşelim, gelsinler. Tamamdır. Telefonum burada. Mert'le Dukeli kardeşim yok, Eren. Onları beklerim. Driftçimiz yanımızda geliyor. Helal olsun. Ananı avradı. <laughs> Ödüm gitti Mert. <laughs> Bir de el işareti yapıyor böyle. İple ya. <laughs> Oğlum aklım gitti lan. Bayağı korktum yani abi. Bir daha olmaz kardeşim. Dibime geliyordu. Kaçtım sağa doğru. <laughs> Oğlum full trimimiz yanmış. 10 kilometre olmuş. Moralim bozuldu ya. Bütün gazlama hevesi gitti şimdi bak. Yani binilecek gibi değil desem yeri. Ve YouTube'dan bir gelirim de yok. Hani gelirim olsa falan binerim. Hiç acımam. Yani hani istersem 50 lira kazanayım, 100 liralık benzin yakayım, yine de binerim. Ama böyle olunca biraz zor geliyor. Yani zor gelmiyor aslında. Biniyorum yine ama eskisi kadar sık sık binemiyorum. O yüzden eskisi kadar video da atamıyorum. Önceden ilk başladığımda 2 güne bir video atıyordum. Şimdi gençler onu da söyleyeyim. Cumartesiden cumartesiye atmaya çalışacağım. Hatta çalışacağım değil, atacağım yani. Kesin olarak. Belki haftada 2 video da yapabilirim. İkinci videoyu da büyük ihtimalle hafta ortası çarşamba falan yaparım. O şekil. Onu da söyleyeyim. Şuradan şimdi bir gelelim. Oğlum nasıl kaydın lan? Kanka sen nasıl kaydın R25? Harbi çok fena kaydı. Hiç beklemiyordum bu kadar kaymasını. Oğlum sen beni Allah'ıma kavuşturacak mı kanka? <laughs> Nasıl motor oldun sen ya? Servis ıslak olduğu için galiba. Oğlum Dukeli kardeşimiz hala yok. MT'miz burada. Drift'imiz burada. Dukeli nerede kaldı ya Eren? Neyse gelir o da. Gelen var mı sağdan? Yok. Bak kayıyor. Dutti tutta tattara tatta. Umarım gençler açım güzeldir bu arada ya. Şu tırı da geçelim, ondan sonra sola geçelim.
Umarım videoda sorunu yoktur yani, cızırtı falan. Yoksa üzülüyorum yani. Birkaç tane video çektim, onlar çöp oldu cızırtıdan dolayı. Mesela R6 ile gazlamıştım, o da çöp oldu. Ama R6 ile tekrar gazlayacağım. Ali abiyle anlaştık tekrar. Ama bir 20 gün sonra falan. Çünkü Ali abi memleketine gitti. Geldiği gibi gazlayacağız ama gençler onunla da. Size R6 zevkini de yaşatacağım. O şekil. Şimdi tekrar yola devam. Az önce lastiğim çok fazla kaydığı için böyle bir beni korkuttu biraz. Çok değil ama yine korktum yani. Bak sola sinyal verdi, gel kanka. Ben geçmeden gel, tamam mı? Gelmedi Allah'tan. Şimdi adamın suçunu da almayalım. Oo kanka, orta şeritte fren niye atıyorsun? Git ileride at. Sağa girecekse. Dikkat bazen çok önemli gençler. Ha, hız yapmayın. Bu kadar dikkate gerek yok ama hız yaparken iki kat daha fazla dikkat gerekiyor. Ama hız yapmayınca da bunun tadı alınmıyor ama siz elinizden gelince yapmayın. Beni örnek almayın. Ben kötü bir insanım. <laughs> Ben kötü bir insanım. Şuradan en sağda geçelim. Tamam. Budi da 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 para ba pa. <laughs> Çık dilimden, çık şarkı. Bundan sonra var ya, videoya başlamadan önce Instagram'dan hikaye atmayacağım aga. Neyse, Instagram demişken Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın. HBE Motovlog, kısa bir reklam. <laughs> Ama gerçekten atmayacağım. Çünkü atınca bütün video boyunca dilimde o şarkı kalıyor benim. Artık videolardan sonra atacağım. Oğlum şaka maka Eren'le, yani Eren'le diyorum ya, Arda'yla Mert'i görüyorum ama Dukeli kardeşim Eren'i göremiyorum. Ayıp oldu ya beklemediysek. Yani eğer uzaklardaysa yani. Şuradan şöyle duralım artık, buradan sonrasına gidemeyiz. Kanka Eren nerede? Yunus geliyor arkadan. Dikkat edin. Allah'ım sen koru. <laughs> Aynamdan şu an görüyorum Yunus geliyor kaldırımdan. Umarım bize dur demez. O dur demeden biz uzayalım. Abi inşallah Mert falan serserilik yapmaz. Mert bazen buralarda yanlaması güzel diye yanlıyor. <laughs> Mert onu büyük ihtimalle görmedi zaten. Tüh be, ışıkta kaldık. Sıkıntı. Yunus geliyor.
Arkadan Yunus geliyor aşağıdan. Eren nerede? Ben görmedim onu. Mert'e bak, racon kesiyor. Gelsin ya ne olacak falan. Niye üstüm ettin oğlum? Benzin pahalı. Ulan ben kontaktan elektriği kapattığım için kontağa basıyorum, marş alamıyorum, ne oluyor lan dedim, bir korktum yani. Erken çalıştırdık bence. Neyse. Kanka Eren'e ayıp oldu ha. <laughs> Olmadı diyor. <laughs> Yunus gelmiyorsa burada yanlayacaktım ben. Yunus'umuz da gelemedi ama ya. Nerede kaldı acaba? Kanka hop, ışıktan sonra patlıyorduk. Yok lan patlamıyorduk. O kadar da değil. HB'ye. Neyse yansın burası da. Bunun önünde araba var mıdır? Yok. Geç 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 geç. Sinyali vermişsin, o kadar öküz değiliz. Oğlum ama <laughs> bu kadar kadınmış ya. Bir yavaş diyor bir gaza basıyor, ne olduğunu şaşırdım ben de. Ya kadınmış ya dememe sebebi şimdi arkadaşlar. Doğruya doğru. Erkekler biraz daha pratik. Hani kadınları kötülemiyorum kesinlikle, kullansınlar. Ama erkekler kadınlara göre biraz daha pratik. O da artık işte küçüklükten yetiştirme tarzından dolayı. Çünkü erkekler çoğu küçüklükten beri kullanıyor. Kadınlar daha yeni kullanıyor. O şekilde. MT-10'umuz burada. Selamünaleyküm. Şöyle bir motorları gösterelim. Videonun sonuna gelelim yavaştan. Yılmaz abi ben videodayım ben yine. Aynen. Sen yapmışsın.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ya ben ses yok bende de.
Rock felaket ama ya. Her neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna, burada sonuna gelelim. Hangi rock siz seçin. Yorumlarda kırmızı rock mu yoksa siyah rock mu? <laughs> Tarafınızı seçin. Yorumlarda belirtin hangisi daha güzel. Bakalım hangisi daha güzel.
Eren kaybolmuş, arıyor beni.
<laughs> Dükkancı arkadaşımız kaybolmuş, bizi arıyor. Her neyse. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.